Bir devir geldi geçti. Şimdi geleceğe bakmamız lazım. En mühim mesele, madem ki iman meselesidir. İmansız insan ne dünyada ne ahirette saadet bulamaz. Öyleyse imanımızı kuvvetlendireceğiz, kurtarmaya çalışacağız, başkasının imanını da kurtarmaya çalışacağız, vesile olmaya çalışacağız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapmış? Büyük zatlar ne yapmış? Büyük Evliyaullah ne yapmış? Ne için çalışmışlar? Dünyaya hakim olacağız diye çalışmamışlar. İslam adaletini, İslam temizliğini, İslam medeniyetini her yere götüreceğiz diye çalışmışlar. Allah'a ibadet umumi, umumileşsin, yalancılık kalksın, küfür muvaffak olamasın, kafirler bizi yenemesin diye ne yapmışlar? İslamiyet'in farz emirlerini, İslamiyet'in esaslarını herkese duyurmaya çalışmışlar. Bizim de vazifemiz, Müslüman isek eğer, en büyük vazifemiz dinimizi kurtarmaya, dinimizi tanıtmaya, dinimizi bütün insanlara öğretmeye çalışmaktır vazifemiz.